Emekliler maalesef sürünme durumuna gelmişler. Hak etmedikleri bir yaşam şekli kendilerine sunuluyor. Neden hak etmedikleri? Çünkü paramız var. Var olan paramızı bize vermiyorlar. Amacımız siyasi değil, tamamen ekonomiktir. Kesinlikle var olan paramızı istiyoruz. Bu kadar, bu zamana kadar yediler. Nasıl yediler, yediler? Ne dedi zamanında Maliye Bakanı? Deprem oldu, evleri yıkılanlar sordular. DASK paralarını ne yaptınız? O da ne dedi? Yol yaptık dedi. Tamam, hayırlı olsun yollar onlara. Bizim paramızı ne yaptınız? Bizim paramız nerede? Verin paramızı artık. Bizim sadakaya ihtiyacımız yok. Bayram parasına da ihtiyacımız yok. Bizim paramızı bize verin. Biz size bayram parası verelim. İnsanlar bakın geçerken bakıyorlar, geçiyorlar ya. Bir korku rüzgarı ya, nedir artık, korkacak bir şeyimiz de kalmadı. Yani aç insan korkar mı ya?